İnsan zihni, evrenin bilinen en karmaşık yapısı. 86 milyar nöron, trilyonlarca bağlantı. Ve bir gün Amerika Birleşik Devletleri hükümeti bu karmaşık yapının kontrol altına alınabileceğine inandı. 1950'li yıllarda CIA sıradan insanların zihnine sızmak için bir program başlattı. Adı MK Ultra. Ama bu sadece bir kod adıydı. Ardında hipnozlar, yüksek doz LSD deneyleri, bilinç silme seansları ve izinsiz yürütülen yüzlerce insan deneyi gizleniyordu. Devlet kendi vatandaşlarını kobay olarak kullandı. Hem de onların haberi bile olmadan. Hayal edin, bir sabah uyanıyorsunuz. Dün geceye dair hiçbir şey yok aklınızda. Cebinizde bir restoran fişi, zihninizde kocaman bir boşluk. O an neyin parçası olduğunuzu asla bilmiyorsunuz. Belki sadece kötü bir gece geçirdiniz. Belki de Amerikan hükümetinin sizi zihin kontrolü için seçtiğinden haberiniz bile yok. MK Ultra, Soğuk Savaş paranoyasının karanlık bir ürünüydü. Ama zamanla bir istihbarat programından çok daha fazlasına dönüştü. Komplo teorilerine, filmlere, dizilere ilham oldu. Gerçekle hayal arasındaki çizgi gitgide silindi. Zihin kontrolü deneyleri, telekineziyle insanları yönlendirme, çocuk yaşta kobaylar. Size de tanıdık geliyor mu? Bugün milyonlarca kişi tarafından izlenen Stranger Things dizisinde Eleven karakterinin yaşadıkları MK Ultra'nın gerçek dünyadaki karanlık yansımalarından ilham aldı. Ama bir gerçek hala yerli yerinde duruyor. CIA insan zihnini savaşın bir cephesi ilan etti. Ve bu cephede en büyük kurban insanlık onuruydu. 1940'ların sonu. İkinci Dünya Savaşı sona ermişti ama barış yalnızca bir illüzyondu. Eski müttefikler çok geçmeden iki karşıt kutba dönüştü. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği. Atom bombalarının gölgesinde çoktan yeni bir savaş başlamıştı. Soğuk Savaş. Bu tankların değil, psikolojik üstünlüğün savaşıydı. Bilgi, teknoloji, casusluk ve zihin kontrolü. Cephe artık insan zihninin derinlikleriydi. İkinci Dünya Savaşı'nın küresel enkazı da henüz soğumamıştı. Naziler yenilmişti ama onların karanlık mirası hala ortalıktaydı. Amerika, Paperclip operasyonu kapsamında yüzlerce Nazi bilim insanını gizlice ülkeye getirdi. Bu insanlar sadece roket teknolojisiyle ilgilenmiyordu. Bazıları toplama kamplarındaki insanlık dışı deneylerin mimarıydı. Artık bu karanlık zihinler Amerika'nın hizmetindeydi. Ve Amerikan istihbarat dünyasında bir şey netleşmişti. Düşmanın zihnine hükmeden savaşı kazanırdı. Bu amaç uğrunaysa her şey mübahtı.
Washington'daki karar vericilerin dünya Sovyet nüfuzu altına girecek diye ödü kopuyordu. Komünizm yalnızca ekonomik ya da politik bir sistem değil, sanki bulaşıcı bir virüs gibiydi onlar için. İşte bu korkunun en sarsıcı hali beyin yıkama kavramında vücut buldu. Bu fikir bilim kurgu gibi görünse de hükümet için son derece gerçekti. Bu korkular özellikle Kore Savaşı sırasında ayyuka çıktı. 1950-53 yılları arasında bazı Amerikan askerleri Kuzey Kore ve Çin ordusuna esir düştü. Savaş sonunda ülkeye dönen işte bu askerlerin hikayesi Washington'ı derinden sarstı. Bu askerler artık eskisi gibi değildi. Sanki beyinlerinde bir şeyler silinmiş, yerine başka düşünceler nüfuz etmişti. Ülkelerini suçluyor, komünist fikirleri savunuyorlardı. Beyin yıkama. İşte bu terim de o günlerde hayatımıza girdi. Çince Zinao kelimesinin çevirisi olan bu kavram dünyaya yeni bir korku getirmişti. 1947'de kurulan CIA bu mirası devraldı. İlk direktör Roscoe Hillenkoetter zamanında başlayan araştırmalar Allen Dulles'un 1953'te göreve gelmesiyle hız kazandı. Dulles sadece bir istihbarat şefi değildi. Aynı zamanda insan zihninin sınırlarını zorlayan deneylere inanan tırnak içinde bir vizyonerdi. Ona göre gelecekteki savaşlar laboratuvarlarda kazanılacaktı. Ve tam da bu vizyonla CIA, zihin kontrolü çalışmalarını resmi olarak başlatan ilk projeleri hayata geçirdi. Bluebird ve Artichoke. Önce zihinsel manipülasyon ve itiraf alma teknikleri konusunda bir arayışa girdiler. Bu arayışın ilk adımı Bluebird isimli gizli projeyle başladı. Temel amaç düşman ajanlarının sorgulama sırasında doğruları söylemesini sağlamak, düşmanların beyin yıkamasına karşı koymak ve hatta çift yönlü ajan yaratmaktı. Bu kapsamda deneklere hipnoz uygulanıyor, hafıza silme ve yeniden programlama teknikleri deneniyordu. 1951 yılında projenin adı Artichoke olarak değiştirildi. Bu sefer hedef daha büyüktü. Sadece sorgulama teknikleri değil, insan kişiliğini tamamen değiştirmek amaçlanıyordu. Özellikle istenmeyen hatıraların silinmesi ve yeni kimlik yüklemesi gibi fikirler masaya yatırılmıştı. Ve tam da bu sırada CIA'nin deneylerini bambaşka bir boyuta taşıyacak, akıllara durgunluk veren bir keşif gerçekleşti. O dönemde CIA'nin dikkatini çeken bir madde vardı. LSD, lizerji asit dietilamid. 1943'te İsviçreli kimyager Albert Hofmann'ın tesadüfen keşfettiği bu madde insan zihnini tamamen değiştiriyordu ve CIA için mükemmel bir silaha dönüşmek üzereydi. 1952'de CIA, Hofmann'ın çalıştığı Sandoz isimli ilaç şirketinden dünyadaki tüm LSD stoğunu satın aldı. Amaç basitti. Başka hiç kimsenin eline geçmemesini sağlamak. Ama asıl plan çok daha büyüktü. Dr. Sidney Gottlieb adındaki genç bir kimyager programın başına getirildi. Gottlieb sadece bir bilim insanı değildi. Aynı zamanda insan zihnini yeniden yaratmanın mümkün olduğuna inanan bir hayalperestti.
Onun liderliğinde Artichoke programı bambaşka bir boyut kazandı. Artık daha sistematik, daha agresif ve çok daha gizliydi. Tam bir yıl sonra, 13 Nisan 1953, CIA Direktörü Allen Dulles tarihi bir belge imzaladı. Kod adı MK Ultra. MK, CIA'in zihin kontrol projelerine verdiği önekti. Ultra ise İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma en üst düzey gizlilik derecesini ifade ediyordu. Artık bu bir araştırma değil, insan zihnini yeniden yazmayı hedefleyen sistematik bir programdı. İtiraf ettirme, hafıza silme, davranış yönlendirme gibi teknikler üzerinde deneyler yapılacaktı. Amaç insanı iradesiz bir varlığa dönüştürmekti. Bu karanlık ismin başındaki isimse Dr. Sidney Gottlieb'ti. Bütçesi sınırsızdı, muazzam kaynaklara sahipti. Gottlieb'in liderliğindeki teknik servisler bölümü adeta bir bilim kurgu filmindeki kötü adamların laboratuvarına dönüşmüştü. Langley'deki ofisinde insan beyninin nasıl kontrol edileceğine dair planlar yapıyordu. Ama CIA bu deneyleri kendi binalarında yapamazdı. Bunun için tırnak içinde saygın ortaklara ihtiyaç vardı. Ve böylece Amerika'nın en prestijli üniversiteleri ve hastaneleri bu karanlık ağa dahil edildi. Harvard, Stanford, Columbia, McGill gibi prestijli üniversiteler CIA fonlarıyla desteklenen araştırmalar yürüttüler. Akademik personel çoğu zaman kiminle çalıştıklarını ve verilerin nasıl kullanılacağını tam anlamıyla bilmiyordu. Kimileri gönüllü denekleri kullanıyor, kimileri ise haber vermeden öğrencileri ya da askeri personeli deneylere dahil ediyordu. Bu etik dışı deneylerin en karanlık aşaması ise daha yeni başlıyordu. Deneylerin alanı ülke sınırlarını aşmıştı. Kanada'nın Montreal kentindeki Allen Memorial Enstitü'nün başındaki ünlü psikiyatri doktor Donald Cameron, CIA tarafından finanse edilen en karanlık projelerden birine liderlik etti. Cameron, psişik sürüş adını verdiği teknikle hastaların kişiliklerini tamamen silmeye ve sonra yeniden inşa etmeye çalışıyordu. LSD, yüksek dozda elektroşoklar, uyku yoksunluğu, bilinç kapatıcı ilaçlar ve saatler süren hipnoz seansları. Kurbanlar kendi isimlerini bile hatırlayamaz hale geliyor, çocuklarını, eşlerini tanıyamıyordu. Üstelik bu kişilerin çoğu sadece depresyon ya da anksiyete tedavisi için hastaneye başvuran sıradan insanlardı. Bu etik dışı deneyler sadece zihni parçalamakla kalmıyor, aynı zamanda insan onurunu da yerle bir ediyordu. Ancak esas karanlık yüz bu çalışmaların arkasındaki isimlerde gizliydi. Mesleki kariyerleri ve toplumdaki saygın itibarlarının ardına saklanarak bu etik dışı çalışmaları yapan sözde bilim insanları neredeyse sınırsız yetkilere sahiplerdi. Özellikle projenin başındaki Dr. Sidney Gottlieb milyonlarca dolarlık kara bütçeyi denetliyor, bunun karşılığında hiçbir denetime tabi tutulmuyordu.
Deneylerin etik boyutu ya da yasal sınırları Gottlieb için hiçbir zaman gerçek bir engel oluşturmadı. Onun gözünde MK Ultra, Amerika'nın hayatta kalması için gereken bir silahtı ve bu silahı gerçekleştirmek için yapılanlar zorunlu fedakarlıklardı. Zorunlu ama kimin için? Gottlieb bir yandan Langley'deki gizli laboratuvarında insan zihnini kırmak için tasarlanmış formüller üzerinde çalışıyor, diğer yandan da ara sıra Orta Amerika'daki keçi çiftliğine çekilip meditasyon yaparak arınmaya çalışıyordu. Onun dünyasında bir hafta içinde hem CIA için bir mahkumun beynine LSD enjekte ettirmek hem de doğayla iç içe bir inzivaya çekilmek mümkün olabiliyordu. Bu çelişkili yaşam tarzı aslında MK Ultra'nın bütün doğasını özetliyordu. Bir yanda bilimin maskesi, diğer yanda karanlık bir devlet aklı. Ve bu karanlık yılların dönüm noktası 1953 yılında yaşanacak bir trajediyle gelecekti. Bu trajedinin adı Frank Olson'dı. Frank Olson'ın trajedisi MK Ultra'nın sadece laboratuvarlarda kalmadığını, aynı zamanda sokaklara ve günlük hayatlara kadar sızdığını gösteriyordu. Üstelik deneklerin haberi bile yoktu. Ancak bu karanlık hikaye 1953'ten çok daha önce başlamıştı. Şimdi biraz zamanı geriye saralım. 1951 yılına Fransa'nın güneyindeki Pont Saint-Esprit kasabasına dönelim. 17 Ağustos 1951 günü bu küçük ve şirin Fransız kasabasında kelimenin tam anlamıyla kıyamet koptu. İnsanlar bir anda halüsinasyonlar görmeye başladı. Kimisi yılanlar tarafından kovalandığını söyledi, kimisi çatıdan atladı, bazıları kendini nehre bıraktı. 7 kişi hayatını kaybetti. Yüzlercesi hastanelik oldu. İlk açıklama basitti. Küflenmiş un, yani ergot zehirlenmesi. Ama bu açıklama toplum için hiçbir zaman ikna edici olmadı. Yıllar sonra ortaya çıkan belgeler ve araştırmalar kasabada yaşananların doğal bir felaket değil, kontrolsüz bir LSD deneyi olabileceğini ortaya koydu. İddialara göre bu deney CIA tarafından Fransa'daki ortakları ile birlikte yürütülmüştü. Frank Olson da bu olayla doğrudan bağlantılıydı. CIA için çalışan bir biyolojik savaş uzmanı olarak Avrupa'daki operasyonları izlemekle görevliydi. Pont Saint-Esprit onun görev alanıydı. Ve bu olay zihninde önemli bir kırılma yarattı. Olson neyin parçası olduğunu artık sorgulamaya başlamıştı. Ama bu sorgulamanın bedeli ağır olacaktı. 1953'ün soğuk bir Kasım sabahı. CIA'in biyolojik savaş programında çalışan biyolog Frank Olson, Manhattan'daki Statler Oteli'nin 13. katından aşağı düştü. Cansız bedeni kaldırımda bulunduğunda saat gece yarısından sonra 2 idi. Resmi açıklama intihardı. Ama bu sıradan bir ölüm değildi. Bu, devletin kendi çalışanını bir sır olarak toprağa gömmeye karar verdiği bir cinayetti.
Olson, zihin kontrolü deneylerinin tam kalbindeydi. Başlangıçta bu projelerin Amerika'yı korumaya yönelik olduğunu düşünüyordu. Ancak zamanla gördükleri ve şahit oldukları inandığı her şeyi alt üst etti. Amerikan vatandaşları haberleri olmadan LSD ile zehirleniyor, hastanelerde insanlar ve mahkumlar insanlık dışı deneylere maruz bırakılıyordu. Bazıları hafızalarını kaybediyor, bazıları kim olduklarını bile unutuyordu. Olson'un inancı artık sarsılmıştı. Sessizleşti, içine kapandı. İstifa etmeyi düşünüyordu. Ama MK Ultra'dan istifa etmek o kadar kolay değildi. O Kasım ayında CIA'in Maryland kırsalındaki toplantı evinde yapılan gizli bir buluşmada Olson'un içeceğine LSD damlatıldı. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Bu, CIA'in kendi çalışanlarını bile habersizce denek olarak kullandığı deneylerden sadece biriydi. O günden sonra Olson'un ruh sağlığı hızla bozuldu. Halüsinasyonlar, paranoya ve suçluluk duygusu. Vicdanı ve zihni adeta iki cephede savaşıyordu. CIA yetkilileri durumun kontrolden çıktığını fark etti. Onu güya psikolojik destek almak için New York'a gönderdiler. Ama götürüldüğü yer sıradan bir klinik değildi. Olson artık gözetim altındaydı. Yanındaysa CIA'in güvenilir adamlarından biri vardı. 28 Kasım gecesi Statler Oteli'nin penceresinden aşağı düştü ya da atıldı. Devam eden 25 yıl boyunca ailesine onun depresyonda olduğu ve kendi hayatına kendi isteğiyle son verdiği söylendi. Ancak 1975'te Watergate skandalı ile birlikte CIA'in yasa dışı operasyonları gün yüzüne çıkınca, ki buraya birazdan değineceğiz, MK Ultra'da ifşa oldu. Yayınlanan belgeler Olson'un ölümünden sadece günler önce LSD'ye maruz bırakıldığını ve bunun bilgisi dışında yapıldığını ortaya koydu. Şüpheler derinleşti ve ailesi mezarı açtırdı. 1994 yılında yapılan bağımsız otopside Olson'un kafatasında düşmeden önce alınmış şiddetli bir darbe olduğu ortaya çıktı. Başka bir deyişle atlamamıştı, atılmıştı. Frank Olson, MK Ultra'nın kurbanlarından sadece biriydi. Ama onun hikayesi Amerikan istihbaratının kendi içinde bile nasıl bir karanlık labirente dönüştüğünü gösteren önemli bir sembole dönüştü. Artık sorular yüksek sesle soruluyordu. Bir devlet kendi vatandaşına bunu yapabilir miydi? Ve daha önemlisi, kaç kişi daha aynı kaderi paylaşmıştı? 1970'li yılların ortalarına gelindiğinde Amerika'da Vietnam Savaşı'na ve Watergate skandalına duyulan toplumsal güvensizlik zirveye ulaşmıştı. Başkan Richard Nixon'ın istifasıyla sonuçlanan bu dönemde Amerikan halkı devlete karşı şüpheci ve öfkeliydi. Bu atmosferde Senato 1975 yılında tarihi bir adım attı.
Devlet içindeki yasa dışı faaliyetleri araştırmak üzere Church Komitesi kuruldu. Church Komitesi'nin görevlerinden biri de CIA'in yasa dışı deneylerini araştırmaktı. Bu soruşturmalar sırasında MK Ultra adı ilk kez kamuya açık şekilde telaffuz edildi. CIA direktörü William Colby projeyle ilgili bazı bilgi ve belgeleri kongreye sunmak zorunda kaldı. Ancak görevden alınan önceki direktör Richard Helms'in son emri MK Ultra belgelerinin derhal yok edilmesiydi. 20 yıl boyunca süren deneylerin izleri böylece yok edildi. Helms bunun gerekçesini devletin itibarını korumak olarak sunuyordu ancak bu hareket tam anlamıyla bir örtbas operasyonuydu. Ama unuttukları bir şey vardı. Mükemmel bir temizlik yoktu. Komisyon çalışmalarında derinlere indikçe Amerika'nın en prestijli bilim insanlarının, doktorlarının ve ajanlarının birlikte yürüttüğü bir kabus senaryosunu ortaya çıkardı. İnsanlar üzerinde yapılan yasa dışı deneyler, bilinç kontrolü girişimleri, LSD'nin silaha dönüştürme çabaları, kayıtlara geçmemiş ölümler. 1977 yılında 20.000 sayfalık bazı belgelerin tamamının imha edilmediği ortaya çıktı. Bu belgeler sayesinde MK Ultra'nın varlığı resmen kabul edildi. Kamuoyuna yapılan açıklamalar sınırlı sayıda denek ve başarısız deneyler gibi ifadelerle yumuşatılmaya çalışılsa da açılan dosyalar başka bir gerçeği daha ortaya koydu. Amerikan devleti resmen kendi halkına savaş açmıştı. Projenin ifşası sadece medyada değil, hukuk sisteminde de yankı buldu. Birçok mağdur ve mağdur yakını Amerikan hükümetine dava açtı. Bu davaların en bilinenlerinden biri de Frank Olson'ın ailesinin açtığı davaydı. Olson'ın oğlu Eric Olson, babasının ölümünün kaza değil suikast olduğunu savundu ve yıllar süren bir hukuk mücadelesine girişti. 1976 yılında Amerikan Başkanı Gerald Ford, Olson ailesine 750 bin dolar tazminat ödedi. Ama bu yalnızca bir özür değil, aynı zamanda da bir itiraftı. Ama Olson'ın ölümünün ardındaki gerçekler hala tam olarak aydınlatılamadı. Kaza mıydı? İntihar mıydı? Yoksa infaz mı? MK Ultra belgelerinin %90'ı yok edildi. Kaç kişi denek oldu? Kaçı öldü? Hangi kurumlar, hangi akademisyenler işin içindeydi? Çoğu asla öğrenilemedi. Sadece bildiğimiz şu: CIA seks işçilerini, evsizleri, mahkumları, hastaları hedef aldı. Yani en savunmasız olanları. Çünkü biliyorlardı, onlar seslerini duyuramazdı. Üniversiteler ve hastaneler bu projeye fon sağladı. Bazı akademisyenler sözde bilim uğruna CIA'in hizmetine girdi. Etik çizgiler istihbaratın gölgesinde silikleşti. Bugün sokakta kimse bize LSD vermiyor belki. Ama her adımımız takip ediliyor. Her aramamız, her tıklamamız, duraksadığımız her görsel. Zihnimizin haritası çıkarılıyor. Ne zaman mutluyuz? Ne zaman öfkeliyiz? Hangi içeriklere bağımlıyız?
1950'lerde CIA'in ilaçlarla yapmaya çalıştığını bugün teknoloji şirketleri algoritmalarla yapıyor. Aradaki fark şu, bu kez biz gönüllüyüz. Eskiden bilinç dışına nüfuz etmek için LSD gerekiyordu. Şimdi bunun için sosyal medya yeterli. Sonuç olarak MK Ultra'nın ardındaki en karanlık fikir, yani insan zihninin kontrol edilebilir bir alan olduğu düşüncesi hala yaşıyor. Sadece yöntemler değişti. Artık bir laboratuvarda kobay değiliz ama ekran karşısında bir kullanıcı olarak hala birer deneyiz. Bu hikayeyi unutmayın. Çünkü unutulan tarih tekrarlanmaya mahkumdur. MK Ultra hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Zihin kontrolü mümkün mü? Gerçekten özgür irademizle mi karar veriyoruz? Yoksa görünmeyen bir MK Ultra artık hepimizin zihnine çoktan sızdı mı? Yorumlarda buluşalım, tartışalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.